Galatasaray'ın 18 günlük kritik virajını ekranlarımıza taşıdık. Şimdi biz bu akşamı konuşacağız. Transferleri de konuşacağız. A Spor yorumcusu Serhan Türk bizlerle birlikte. Yayınımıza hoş geldin. Nasılsın Serhan?
Hoş bulduk Çiğdem. Günaydın. Herkese güzel bir gün diliyorum.
Teşekkürler. Bizler de sana aynı şekilde güzel bir gün diliyoruz. Başlayalım istersen maçın detaylarıyla.
Tabii ki.
Şimdi kaybedilen bir derbi var. Takımda havalar nasıl sence? Yani mutlak bir 3 puanla ayrılmak zorunda. Velev ki bir galibiyet aldı. Bu ne anlama gelir Galatasaray için? Ne dersin?
Ya Galatasaray galibiyete alışık bir takım.
Mağlubiyetten bahsediyorum.
Tabii mağlubiyet tabii kötü yola getirir ama mağlubiyet olarak şunu da görmek lazım.
Affedersin.
Rakip Denizlispor, Galatasaray bundan sonra maç kaybetmek istemiyor, zirveden kopmak istemiyor, zirve yarışından kopmak istemiyor. Bundan dolayı Denizlispor maçı gerçekten çok önemli. Hem moral bulmak hem taraftarlarla iyi hale gelmek hem de bu transfersizlikte bir nebze olsun taraftarın yüzünü güldürmek için mutlaka galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zaten futbolcular da kendi alanına kenetlenmiş bu maçı bekliyorlar. Tek sevindirici olay ise 220 gün sonra formasına kavuşan Muslera olacak Galatasaray'da.
Hı hı.
Denizlispor gerçekten çok önemli bir maç olacak. 18 galibiyeti olan ligde şu an Galatasaray'la 3 galibiyeti olan Denizlispor karşı karşıya gelecek. Biliyorsun santrafor yok Galatasaray'ın. Kalecisi var ama kalede güvende ama gol atacak futbolcusu yok. Ya da futbolcular var ama asıl forveti yok. Bununla ilgili çalışmalar da devam ediyor. Tabii ki bir Babel forma giymesini bekliyoruz Galatasaray'da. Galatasaray'da şu an için yüzler çok fazla gülmüyor ama Denizlispor galibiyetiyle en azından yüzünü güldürmek istiyor Galatasaraylılar.
Hı hı.
Bundan dolayı Denizlispor maçı da tabii ki diğer maçlar kadar çok önemli. Çünkü zirve yarışını Galatasaray'a bırakmak istemiyor.
Değil mi? Şimdi senin de söylediğin gibi hasret bitiyor. Ameliyat olmuştu Muslera. Tam 7 ay 6 gün sonra takıma da geri dönüyor. Bu periyodu nasıl değerlendiriyorsun? 220 gün dedin, 31 maç, 10 yenilgi, yenen 37 gol. Galatasaray bu süreci herhalde iyi kurtardı değil mi Muslera'sız? Ne dersin? Çok olumsuz yorumlar yapılıyordu çünkü sakatlandığı dönemde.
Kesinlikle yok, kesinlikle iyi kurtardı. O da şöyle iyi kurtardı. Bu sıranın sakatlığından sonra biliyorsun Fatih alındı. Fatih en azından birkaç maçını güzel geçirse de daha sonrasında çok tartışılan hale geldi. Daha sonra üçüncü kaleci olan Okan kaleyi devraldı.
Hı hı.
En azından ligde çok az yiyen takım, gol yiyen takım haline geldi Galatasaray. Kale emin ellerde ama bu da kalenin emin ellerde olmasının sebeplerinden bir tanesi stoper bölgesinin gerçekten geçilmez haline gelmesiydi. Özellikle Marka Luyindama, Marka Donk ikilisinin.
Örnek stoper olacağını ve çok fazla arkalarında pozisyon bırakmaması da tabii ki buna etken oldu. Ama Okan'ın da Fatih'in de performansını yadırgamamak lazım.
Evet.
Gerçekten iyi işler çıkardığı maçlar da oldu. Çok tartışılan maçları da çıkardı. Ama Galatasaray şu an için en mutlu bölgesi, en iyi transferini bence Muslera ile yapacağını düşünüyorum. Çünkü Muslera kalede olduğu zaman kale hem gole kapalı oluyor hem de kaleyi hiçbir şekilde düşünmüyorlar.
Evet. Şimdi biraz transferleri konuşalım istersen Serhan, ki sen de çok yakından takip ediyorsun. Taraftarların en çok istediği isim İrfan Can'la başlayalım ki Gençler Birliği maçından sonra hatırlarsan hoca da Fatih Terim de bizzat söylemişti İrfan Can'ı istediklerini. Şimdi baba Bektaş Kahveci'nin bir açıklaması var. Nasıl yorumlarsın sen? İşte Başakşehir Başkanı Gümüş'te 13 milyon euro istiyormuş İrfan Can ama Galatasaray'a gitmek istiyor gibi Galatasaraylı olduğunu söyledi. Yani sarı kırmızı formayı giymek istediğini söyledi. Ayrıca İrfan Can Fenerbahçeliydi ama onu dayıları Galatasaraylı yaptı gibi de bir açıklaması var.
<laughs>
Fenerbahçe'nin de İrfan için bir girişimi olduğu konuşuluyor vesaire. Kafalar karışık ama oyuncu herhalde Galatasaray'a gelmek istiyor. Ne dersin?
Kesinlikle. Yani onda hemfikiriz Çiğdem. İrfan Can Kahveci Galatasaray'da oynamak istiyor. Galatasaray'a karşı, Galatasaray'la beraber oynamak istiyor. Kafası sadece Galatasaray'da. Yani bunu sosyal medya etkileşimden de görebiliyoruz. Biliyorsun tüm takımı takip etti. Fatih Terim'i takip etti. Sonrasında Galatasaray'a yakın iş adamlarını takip etti. İşte en çok konuşulan isimlerden bir tanesi Dinçer Azapan var. Galatasaray'da iş adamı. Onu takip etti. Herkes hurra işte Dinçer Azapan sponsor oluyor, İrfan Can Kahveci'yi alıyor konumuna geldi. İrfan Can Kahveci gerçekten çok önemli bir futbolcu ama şu an Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir futbolcu değil. Bu açıdan hani tabii ki Galatasaray'ın aldığı futbolcular sürekli Fenerbahçe talip oluyor şeklinde bir izlenim var. Ama İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'ye gideceğini düşünmüyorum. Zaten kafasında da öyle bir planda olduğunu da ben biliyorum. Kafasında sadece Galatasaray'da oynaması geçiyor. Bunu da şöyle özetleyebiliriz. Mental olarak artık kendini kapatmış Medipo Başakşehir'de. Tek amacı Galatasaray'a gelmek, arkadaşlarıyla beraber top oynamak, işte Talyan Antalyalı, Oğulcan Çağlayan abisi Arda Turan'la beraber olmak. Bunu Fatih Terim hocasıyla beraber olmak istiyor. Ama aradaki fark çok büyük. 14 milyon euro. Baba 13 milyon demiş. Ben kulüpten öğrendiğim bilgiler 14 milyon euro. 14 milyon euro da kapanacak bir şey değil, para da değil. Çalışmalar devam ediyor. Herkes sponsor alalım, sponsor bulalım. Taraftarlar tag açıyorlar, tag açıyorlar. Diyorlar ki işte biz sponsor olalım, para verelim, edelim. İki tane işte biraz önce saydığım Dinçer Azapan, bir tane Bahattin Bey diye bir Galatasaraylı iş adamı var.
Evet.
O çok konuşuluyor. Ama yani bir kalemde 14 milyon euro ya da bir kalemde 2 milyon euro, 3 milyon euro taraftar ya da şu an Galatasaray'da sponsor bulunamadı.
Hı hı.
Ama tabii ki bulunacaktır, vardır. Yönetimin A, B, C planları da vardır tabii ki. Çünkü transfersizi kapatmak istemiyorlar.
Yönetimin şu anki teklifi ne Serhan? Yani 14 milyon euro istiyor Başakşehir cephesi. Yönetim 4-5 milyon euro mu önerdi? Önce 4, sonrasında onu 5'e revize etmiş. Sonraki satıştan da %50 diye bir bilgi var gazetelerde, doğru mu?
Ama şimdi tamam. Tamam, çok güzel bilgi de şu bilgiyi şöyle doldurmak lazım. Şimdi Galatasaray'ın kasasında 1 milyon euro var. Sadece 1 milyon euro var Çiğdem.
Hı hı.
Bu 1 milyon euroyu geçemez. Geçtiği zaman otomatikman sen Avrupa kupalardan men oluyorsun. Bunu çok ince ayrıntıya dikkat etmek lazım. Şimdi Galatasaray yönetimi ne diyor? Ya da Yusuf Günay A Spor'a bağlandı. Dedi ki Galatasaray'ın geleceğini biz teminat altına almak istemiyoruz. En iyi transferi yapmak istiyoruz diyor. En iyi transferi yapman için de sen 4-5 milyon vermen için sponsoru bulman lazım. Sponsorla bu işi çözmen lazım. Tabii ki Göksel Gümüşdağ 14, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Medipol Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ tamam 14 milyon istiyor.
Evet.
Ama bu bir yerde buluşacağına inanıyorum. Çünkü Göksel Gümüşdağ'ın da daha önceden Galatasaray Kongresi olduğunu biliyoruz. Olaylı bir şekilde istifa ettiğini de biliyoruz. Taraftarlarla tekrar bir bağının çözülmesini bekliyoruz. Bence bu İrfan Can Kahveci de iyi bir adım olacağını düşünüyorum. Bu saatten sonra çok fazla önemli olmayabilir belki Göksel Bey için. Çünkü Göksel Bey de büyük bir camianın başkanı. Ama çözülecek gibi duruyor.
Peki.
Benim inancım o yönde. Çözülecek gibi duruyor. %50 satıştan pay artı 4-5 milyon euro bandında gidiyor.
Hı hı.
Görüşmeler devam ediyor. Abdurrahim Albayrak kendi ofisinden sabahtan akşama kadar kurmaylarıyla beraber Fatih Terim'in ekibinden Hakan Baltay'la beraber toplantılar yapıyorlar. Bunun formüllerini sunuyorlar.
Yani bir uzlaşı sağlanacak anladığımız kadarıyla önümüzdeki günlerde Serhan.
Ama ben uzlaşı olacağını düşünüyorum. Şundan dolayı düşünüyorum. İrfan Can Kahveci Galatasaray'da oynamak istiyor. İrfan Can Kahveci Galatasaray'da oynamak istemeseydi ya da Avrupa'da oynamak istiyorum deseydi farklı olurdu ama Galatasaray istediği için bence bir adım daha önde diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki Onyekuru'yu da sorayım.
Tamam.
Şimdi zorunlu satın alma ve sonraki satıştan %50 pay istiyorum demişti galiba Monaco. Ben sana elimdeki bilgileri vereyim. Sen çünkü duyumlarını bizimle paylaş. %20 ve 4,5 milyon euro opsiyonlu teklif sunmuş Galatasaray. Görüşmeler ne aşamada diyeceğim. Bir de ek yapacağım.
Maalesef öyle değil.
Öyle değil mi? Tamam. Doğrusunu sen bize anlat. Bir de Fenerbahçe de devreye girmiş.
Tabii.
Bugün Volkan'ın bir haberi vardı. Dikkat çekici bir ayrıntıyı seninle paylaşayım. Volkan Demir, Sabah gazetesi Fenerbahçe muhabiri demiş ki Serhan, Galatasaray Onyekuru'yu tam 22 gündür bekletiyor. Oyuncu da bu durumdan çok fazla rahatsız. Fenerbahçe'de her an devreye girebilir, hatta girmek üzere gibi bir yorumu, bilgisi var. Ne diyorsun? Görüşmeler hangi aşamada merak ediyoruz.
Şimdi biz İrfan Can Kahveci'nin nasıl Galatasaray'a gelmek istediğini konuşurken Onyekuru'nun da Galatasaray'a gelmek için her şeyi yaptığında dile getirelim. Eğer 22 gün değil, bence sonuna kadar bekleyeceğini düşünüyorum Onyekuru transferinin sonuna kadar Galatasaray'la bekleyeceğini düşünüyorum. Sonuçta tabii ki profesyonel futbolcu ama Onyekuru'nun Galatasaray'dan gidişini de hatırlarsak eğer Fatih Monaco kulübü çağırmıştı ve Fatih Terim'in antrenmanda bir görüntüsü vardı.
Hı hı.
Baba oğul görüntüsüydü. Yani baba ben gidiyorum ama yapacak bir şey yok tarzında bir görüntüydü. O görüntü bence hafızalarından silinmemesi lazım ki Onyekuru'nun Galatasaray'daki geleceği ya da Türkiye'deki geleceği açısından.
Hı hı.
Diğer tarafa gelirsek Monaco kulübü 6,5 milyon euro para istiyor.
Evet.
Hala 6,5 milyon para istiyor. Ve şöyle bir durum söz konusu. Onyekuru 2 aydan beri kadro dışı olan bir futbolcu. Yani artık Monaco diyor ki ben bu adamı istemiyorum. Ben bu adamı ama satmam lazım diyor. Kasama da para kazandırmam lazım diyor. 2 aydan beri forma giymeyen, Galatasaray'la özdeşleşmiş, Galatasaray'a geldiği zaman muhteşem işler yapan bir Onyekuru'dan bahsediyoruz.
Evet.
Bence süreç Onyekuru'nun lehine ilerliyor. Artı bir bilgi daha, Onyekuru'nun ailesi hala burada.
Tabii.
10 bavulla geldiğini söylemiştik daha önceki yayında. Hala burada ve hala Galatasaray'a yakın bir yerde kalıyor. Etebo'nun evinde kalıyorlar. Etebo'nun biliyorsun beraberler. Bundan dolayı bence Onyekuru transferi İrfan Can Kahveci transferine göre daha böyle erken bitebilir ya da daha yakın diyebiliriz.
Peki. Serhan Türk, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yayınlar dedim Çiğdem.
Kıymetli bilgilerin için kolaylıklar dilerim.